Yöneticinin çalışanlarını gerçekten dinliyor olması çok önemli. Eee, dinleme farklı seviyelerde söz konusu olabilir. Eee, yöneticinin hangi seviyede dinleme yaptığının da farkında olması, eee, başarısında önemli bir rol oynar. İletişimde, eee, yöneticilikte ve daha üst pozisyonlara da çıktıkça kişinin dinleme ve soru sorma, iyi soru sorabilme becerilerini mutlaka ve mutlaka, eee, geliştirmesi, eee, gerekmek, eee, gerekmektedir. Dinlemede, birinci seviye dinlemede karşı tarafı, eee, karşı taraftan aldığımız sözlü bilgileri kendi ajandamızla dinliyor olmak. Yani karşıya odaklanmak yerine karşı taraftan gelen sözlü bilgilere odaklanmak ve bunları, bunlarla ilgili bizim dünyamızda neler olmuştu, neler oluyor gibi ilgimizin, odağımızın kendimizde olduğu bir dinleme çeşidi. Dinleme derinleştikçe, geliştikçe ve, e, e, iyi bir, e, dinleme söz konusu, verimli bir, etkin bir dinleme söz konusu olduğunda, e, kişinin konuşan, e, dinleyen kişinin karşı tarafa konuşan kişiye konsantrasyonunun, e, olması, odağının, e, konuşan kişide olması, derinleşebilmesi, kişinin konuşurken hem sözlü dinlenmesi hem de kişinin kendisinde bu konuların yarattığı etkinin farkında olmak, aynı zamanda kişinin konuşurken etrafında yarattığı etkinin de farkında olarak dinlemek, iyi, verimli ve etkin, e, global dinleme, üç yüz altmış derece dinleme olarak adlandırılıyor. Bizim, e, yöneticilikte, iletişimde iyi bir iletişimci ve iyi, e, e, yöneten olabilmemiz için ana temel kaslarımızdan bir tanesi, e, dinlemek. Dolayısıyla bu kaslarımızda dinleme kapasitemizin ne olduğuna dair ve bu dinleme kapasitesinin ne şekilde geliştirileceğine dair bir, e, e, plan, e, program içerisinde olması, e, gerekir şube müdürlerinin diye düşünüyorum.